Şimdi Orta Doğu'yu, yani en yakıcı işte Ukrayna-Rusya savaşı da dahil olmak üzere buradaki sorunları halledip yüzünü Çin'e çevirecek. Ticaret savaşı giderek harlanacak ateşi şeklinde analizler vardı. Herhalde o analizleri doğru çıkaran bir son dakika bilgisi: ABD-Çin ticaret savaşları tekrar başladı. Çin'e %100 yeni gümrük vergisi geliyor. Çin'in dünyaya son derece düşmanca bir mektup göndererek ticarette olağanüstü saldırgan bir tutum takındığı şeklinde yeni öğrenildi. Bu mektupta 1 Kasım 2025 itibarıyla fiilen ürettikleri hemen her üründe, hatta bazılarını üretmedikleri ürünler üzerinde geniş kapsamlı ihracat kontrolleri uygulayacaklarını bildirdiler. Bu karar istisnasız tüm ülkeleri etkiliyor ve açıkça yıllar önce planlanmış bir hamleydi. Trump'ın açıklamaları bunlar. Uluslararası ticarette eşi benzeri görülmemiş bir durum olup diğer uluslarla ilişkilerde ahlaki bir rezalettir diyor. Çin'in bu emsalsiz pozisyonu almış olması nedeniyle ve benzer bir şekilde tehdit edilen diğer uluslar adına değil, yalnızca Amerika Birleşik Devletleri adına konuşarak söylemeliyim, 1 Kasım 2025'ten itibaren veya Çin'in atacağı ek adımlara bağlı olarak daha erken bir tarihte Amerika Birleşik Devletleri hali hazırda uygulanmakta olan tarifelere ek olarak %100 Çin'e gümrük vergisi uygulayacaktır. Ayrıca 1 Kasım'da tüm kritik yazılımlar için ihracat kontrolleri yürürlüğe girecektir. Çin'in böyle bir adım atmış olmasına inanmak zor ama attılar ve gerisi artık tarihin bir parçası demiş. Çin'in az önce belirttiğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine yönelik tarife arttırılma ihtimaliyle ilgili ya da daha doğrusu bu konuda Amerika Birleşik Devletleri tarafına göndermiş olduğu mektubu son derece saldırgan buluyor. Madem öyle el arttırıyorum diyor. Yani %100 getiriyorum diyor. Bir de diyor size verdiğim o yazılımlar, onları da diyor kontrolden geçirmiş. Yani ortalık biraz hani çarşı karıştı iyice.
Zaten bir toplantı yapılması bekleniyordu Çin Devlet Başkanı ile, onu iptal etti.
Evet. Evet. Xi ile evet iptal etti.
Trump orada zaten bu bir aslında mesajdı yani, hani tarifleri artıracağına dair gümrük vergilerini.
Evet.
Yani aslında beklediğimiz bir şeydi ama %100 de biraz abartı olmuş. O kadarını da beklemiyorduk yani.
Çok çok yani evet.
Evet.
Ve Trump vari işler.
<laughs> Çok.
Trump gerçi bu kadar yüksekten açıyor, sonra yavaş yavaş biraz geri düşürüyor.
Düşürüyor.
Ha, aslında onu diyecektim. Az önce Gazze'yi konuşurken de hani burada birkaç ay önce yine burada bu stüdyoda şey konuşuyorduk. Yani işte Gazze'deki insanların işte Sudan'a, işte Mısır'a, başka yerlere sürülmesi falan filan, onları konuşuyorduk. Çünkü çok yüksekten başlıyor her zaman Trump. Sonra hani arayı bulunca herkes böyle bir ay işte tamam sonunda anlaştık diye seviniyor. Yani burada da Çin'de de şimdi %100 diyor ama o muhtemelen düşer.
Tabii onun rasyonel olmadığını gördükten sonra herhalde daha gerçekçi planlar veya önerilerle gelecek ama Trump'ın Art of Deal o meşhur kitabında zaten her eli en yüksekten aç birinci sırada yer alıyor ya.
Evet, evet, evet. Evet, <laughs> yüksek, evet. Evet.
Sizin görüşünüzü alabilir miyim?
Şöyle, şimdi ben Çin konusu
Bu Çin yani yüzünü Çin'e çevirdi mi gerçekten? Yani sanki dünyanın bütün işlerini bitirdi de sıra Çin'e geldi, öyle mi?
şöyle biz bütün bu yaklaşık Sayın Trump'ın 20 Ocak'ta seçildiği geceden, hatta öncesinden de başlamak üzere neler yaşayabileceği, nerelere el atacağı noktasında veyahut da nerelere öncelik vereceği konusu düşünüldüğünde hep kafamızda şu vardı. Ya da biz analistler şunu konuşuyorduk. En azından ben şöyle söylüyordum. Kafasında deklare etmiş olduğu ben gelirsem 24 saatte bitireceğim dediği Rusya, Ukrayna'dan sonra kime sorsanız herkes şunu söylüyordu. Bundan sonraki yöneleceği yer Çin. Çin-Tayvan krizini tetikleyecek.
Evet, evet.
Yani Çin'di. Aslında bir de şeyi yaptı. Hani çok farklı bir yaklaşım gösterdi 20 Ocak'tan sonra. O 70'lerdeki pimpon diplomasisiyle Çin'e yaklaşan ABD'yi terk ederek Rusya'yı yanına çekip Çin'i izole etmeyi düşünüyordu. Rusya konusunda da çok başarılı olduğu söylenemez. Hatta işte 2 ay önce Çin'deki yapılan o törende de Trump'ın aslında çok bozulduğu ama deklare etmemeye çalıştığı bir görüntü vardı. Rusya, Kore, efendim Çin, üçü bir arada bir kutup gösterisi, yani bir bloklaşmanın, ciddi bir askeri bloklaşmanın resmini gördü Trump.
Yeni bir eksen.
O resmi gördü. Yüklendi Ukrayna'ya, Rusya-Ukrayna krizine, pek istediği sonucu elde edemedi.
Yani Rusya'yı kendi safına çekemedi. Alaska'yı tabii daha önce Alaska fiyasko.
Çekemedi. Alaska'da bir fiyasko. Alaska tam bir fiyasko. Yani eliyle şeyi verdi orada, durum üstünlüğü Putin'e ve Rusya eliyle, elleriyle böyle ver.
Evet.
Şimdi Gazze üzerinden yürüdü. Gazze'de de aslına bakarsanız ben buraya işte biraz daha değinmek istiyorum. Yani Gazze'de ben Trump'ın büyük bir başarı öyküsünü göremiyorum, açık söyleyeyim. Sadece birinci madde ateşkes kabul. Tamam, cepte. Şu anda akan kan duracak, gözyaşı, muazzam bir başarı. Ama ben tıpkı Trump biraz bizden çok rol çalıyor. Farkında mısınız? Yani bu şeydeki Zengezur koridorunda da onun mimarı arkada Türkiye 5 yıl boyunca bu işlendi.
Tabii yani şu Nobel tabii. O yola da Trump adını verdi hemen.
Orayı rol çalıyor. Burada da rol çalıyor bizden. Şimdi bu süreçte tam oturtamadan
Yani çalsın da hani işler bizim istediğimiz gibi gitsin.
gibi gitsin, gayet tabii, gayet tabii. Şimdi arkasında ben tahmin ediyorum tam bir tüccar kafasıyla bakıyor. Ya ben önce bir ateşkesi durdurayım, kan gözyaşı dursun, oraya bir gözetim birliği koyayım ama arkasından müzakerelerle yürürüm.
Ha. Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi yani bir yere kadar getirmeye çalışıyor. Eğer olmuyorsa ya yani bakın zaten birbirleriyle sürekli kavga.
Bu onların hatası.
Beni yarı,
Bunların
O yüzden olmuyor.
bu onların hatası.
hatası, bu benim savaşım değil, Biden ya çıkardı diyor.
Evet, evet.
Başkası da hani o şeyi bedellerin ödenmesi için isimler, işaretler gösteriyor.
Aslında hareketlendirdi şeyde.
Yani işaret ediyor
Evet.
Aynen parmak.
kişiler, evet, parmağını
<laughs>
Şöyle Sayın Yeşiltepe, aslında Trump bir yandan da bakın çok yani çok bizi de şaşırtıyor aslında. Yani böyle düşük profilde bir başarı görüntüsü varken bir yandan da istediğini alıyor. Avrupa'da %2,5'luk savunma payını %5'e çıkardı mı? Çıkardı.
çıkardı.
Yani çekildi, çekiliyor bir nebze. Şimdi bu tarafa baktığımızda Çin'e karşı %100 vergi artırmasındaki amaç Çin'i baskılamak. Yani Çin'in o göstermiş olduğu resmi hiç unutmadı. Onu yazın o gösterilen resmi unutmadı. Ama şu Gazze tarafına bakılacak olursa yani müzakerelere bırakacak bu. Ama çok ciddi.
Gazze'de benim endişem şu, net yani rehineler verildikten sonra
Sonra bir sabotaj ve bir
hemen Netanyahu tekrar saldırmaya başlayınca ben elimden geleni yaptım.
Nalan Hanım'ın dediği şey İsrail usulü ateşkesi olmaz.
O barışı kendi aralarında sağlayamadılar deyip sırtını dönüp çekip gitmesi yani.
Şöyle bakalım Sayın Yeşiltepe, Trump acaba gerçekten şey ister mi sizce? Yani tamam ben Filistin devleti, iki devletli bir yapı getirebildim.
Mücadele ettim, buraya kadar getirdim ama işte burası ancak bu kadarını başardık.
Yapamayacak. Ben bugün yayın öncesi
Yani hayır, yani İsrail'e tekrar orayı İsrail'in zulmüne terk eder mi?
yani zulmü şöyle bir şey bırakabilir. Şöyle bir şey yapabilir. Bakınız ateşkes olarak buradaki olayı
Bu arada Çin'le ilgili attığı tweet kendi sosyal medya hesabı Truth Social'dan. Evet, Çin'e %100 ek vergi getiriyorum. Vay efendim bana mı <laughs> şey.
biraz şey yapacak karşıya.
Evet.
Zaten şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir kavram konuşuluyor. Yani son bir yıldır filan. Hani hatırlarsanız bu Irak Savaşı zamanında şey vardı, Axis of Evil, bu işte şeytan ekseni olarak işte Irak, İran ve işte Kuzey Kore.
Şeytan, evet.
Bush bunu şey yapmıştı, doktrini. Şimdi de Trump zamanında da Trumpizm de dış politikada konuşulan yeni bir terim var Amerika'da. O da karmaşa ekseni diyelim Türkçesini. O da İran, Rusya ve Çin. Yani yeni düşmanlar bunlar. Yani dolayısıyla hedefte bunlar <laughs> var.
Şimdi tabii işi
Şimdi görüyoruz burada da Çin.
Gazze'deki durumu dondurulmuş savaş olarak.
yani işi daha zor gibi ama yani Rusya ve Çin hani gerçekten o eksenin bir ağırlık yani odak noktasını oluşturuyor ve son derece yani ikisi de büyük nükleer güç.
Tabii ve yani şu an şimdi Çin mesela Mısır'la çok yakın tatbikat yapıyorlar yani ve Çin'in Mısır'a aynı İran'da olduğu gibi balistik füze, seyir füzesi vermesi, yani Mısır'ın Çin'den bunları satın alması konuşuluyor.
Tabii.
Şimdiye kadar İsrail'in güney sınırı, Mısır'la olan güney sınırı nispeten daha güvenliydi İsrail için. Yani o konuda pek endişe etmiyordu.
Hindistan
Sadece hani Hizbullah, Kuzey.
da o eksene
Evet, Hindistan da ona
Evet, evet.
savrulmuş gibi görünüyor. Evet.
İşte o bloğu parçalamak için yapıyor bu hareketi.
evet. O Hindistan şu anda evet biraz daha hani İsrail yanlısı vesaire. Ama Çin yani hem Mısır'la çok yakın ilişki kuruyor. Rusya zaten hani İran'ın gördük bu 12 günlük savaşta hava savunma sisteminin ne hale geldiğini, onu takviye yapıyor. Yani dolayısıyla aslında Trump bu ekseni daha da yakınlaştırıyor.